Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Koç burçları için 14-20 Kasım arası gökyüzü etkilerini anlatacağım. 14 Kasım Pazartesi günü Ay Aslan Burcu'na geçiş yapacak. Pazartesi ve Salı günü Aslan Burcu'nda ve sizin de 5. evinizde ilerleyecek. Ay Aslan Burcu'ndayken duygularınızı ifade etmek, göstermek isteyebilir. Ateş enerjisiyle duygularda bir hareketlilik, coşkunluk olabilir. Lider olma, yönetme, çevrenize karşı iyi görünme duygularınız yükselebilir. 5. evinizde olacağı için daha çok çocuklarınız, çocuğunuz ya da çocuklarınızla ilgilenmek isteyebilirsiniz. Veya işte bir beraberliğiniz varsa onunla ilgilenmek, hobilerinizle ilgilenmek veya biraz böyle bir dinlenmek, konfor alanınıza girmek veya gezmek, eğlenmek isteyebileceğiniz bir ruh halinde olabilirsiniz. Yönetici güneşe baktığımız zaman güneşin 8. evinizde olacağını gösteriyor. Bu da daha çok sizin bu iki gün boyunca krediler, bankalar, ödemeler, borçlar veya belki çocuğunuzun sağlığıyla ilgilenmek veya beraber olduğunuz kişiyle evlilikle ilgili planlar yapmak veya işte bir iş planınız varsa ortağınızla bir takım planlar, maddi konularla ilgili bir takım hesaplamalar gibi hani bir plan, proje ya da bir ortaklık, orada ödemeler, krediler, borçlar, bankalar, bunlarla ilgili evlilik konuları, ortaklık konuları, bunlarla ilgili daha çok hani ilgilenebileceğinizi gösteriyor bu iki gün boyunca. Salı gününe geldiğimiz zaman evet, Venüs Jüpiter arasında bir üçgen açı var. Salı günü ikili ilişkilerde yoğunluk veya artış olabilir. Kendinizi iyimser ve mutlu hissedebilirsiniz. Su üçgeni olduğu için yardım etme isteği ve yardım, destek görme gibi durumlar olabilir. Maddi kazanımlarınızda artış olabilir. Burada sizin Venüs 8. eviniz ve 12. eviniz arasında. Tabii ki bu iki evler iyicil evler değiller. Üçgen açı da olsa dikkat etmemiz gerekiyor. Burada bir kredi çekebilirsiniz. Yani bu kredi vasıtasıyla bir kredi durumu olabilir. Bir ummadığınız bir yerden size bir destek, yardım gelebilir. Maddi konularla ilgili veya ödemelerinizle ilgili bu alanda.
Veya işte Venüs sizin 7. evinizden de geliyor. Hani evlilik, ortaklıkla ilgili maddi konularda olumlu gelişmeler, kazançlar elde edebilirsiniz. Zaten hani ikinci evinizin de yöneticisi Venüs. Bir para geçebileceğini elinize. Ancak Venüs burada Akrep'te çok güçlü, yani zararlı bir Venüs var. İkincisi 8. evde. Jüpiter derseniz 12. evde. Hani böyle çok güçlü paralar beklemeyin ve retro zaten Jüpiter. Jüpiter 9. evinizin de yöneticisi. Eğer sosyal medyadan yaptığınız gizli bir işiniz varsa ya da gizli bir iş, gizli bir ortaklık, oradan bir destek de görebilirsiniz gibi gündemleri de gösteriyor. Veya işte belki siz bir takım şifa çalışmaları da yapıyorsunuz. Belki parayla ilgili, sağlığınızla ilgili olabilir. Bunlarla ilgili yine destek, yardım, geçmişte yaptığınız çalışmaların karşılığı gibi durumlarda olabilir. Onun haricinde Güneş'in Neptün'le bir üçgen açısı var. Yine 12. eviniz ve 8. eviniz arasında Güneş bizim sağlığımızı ifade eder. Babayı ifade eder. İşte kadınlarda eşi ifade eder. Bu da sağlığınızla ilgili bir şifalanma olabilir. Bakın yani bilinçaltı çalışmasıyla, bir şifa çalışmasıyla burada hani bir sağlık sorununuz varsa bu ya da bir hani ilaç olabilir. Hastanede bir tedavide oluyor olabilirsiniz. Hani size verilen bir tedaviyle burada bir şifalanma süreciniz de başlayabilir. Kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. Su üçgeni olduğu için biraz daha duygusal, hassas, empat hissedebilirsiniz kendinizi bugün. Daha yardımsever. İşte babanın bir sağlık sorunu varsa bununla ilgili bir tedavi, olumlu gelişmeler olabilir. Ama dikkatli olmak gerekiyor. Yani hani bu iki iyicil olmayan ev arasında olduğu için devamını kontrol etmek gerekiyor bu tedavinin. Evet, burada hani Güneş de 5. evinizden geliyor. Öyle de baktığım zaman hani bir evlilik konusu. Beraber olduğunuz kişiyle birlikte belki ortak bir kredi, ortak bir kazanç alanına girme veya bir evlenme konusu. Bununla ilgili belki bir olayların rayına girmesi, bir düzelme, bir şifalanma, sorunları çözme ya da işte krediyle ilgili ödemelerle ilgili sorunlarınız varsa onları biraz böyle düzeltmeye başlama gibi. Birazcık daha hani olumlu etkileri gösteriyor bu anlamda.
Merkür'ün Plüto ile bir 60'lık açısı var. Yine 8. evinizde, zaten Güneş tutulması 8. evinizde gerçekleşti. Burada bir anlaşma, bir sözleşme, bir karar alma olabilir. Zihinsel anlamda kendinizi çok daha iyi ifade, çok iyi hissedebilir ve kendinizi iyi ifade edebilirsiniz. 8. ev yine burada 8. evinizde olduğu için bir kredi anlaşması, bankalarla ilgili bir anlaşma, sözleşme veya herhangi bir konuda finansal alanda bir imza, karar durumu olabilir. Merkür sizin 3. evinizden zaten geliyor ve 6. evinizin de yöneticisi işle ilgili, ortaklıkla ilgili, günlük hayatınızı ilgilendiren bir konuda bir anlaşma, sözleşme durumu olabileceğini gösteriyor. Tabi burada hani Plüton var ve bir 60'lık açı var. Güçlü bir hani sözleşme, büyük bir sözleşme olabilir ancak 60'lık açı burada neyi gösteriyor? Sizin isterseniz diyor. Yani siz mücadele ederseniz, siz adım atarsanız bugün işte ya da bu hafta içinde bir imza, anlaşma gibi durumlar olma olasılığının bize gösteriyor. Evet, çarşamba günü. Evet, çarşamba Venüs Yay burcunda ve 10 Aralık'a kadar da Yay burcunda ilerleyecek. Sizin de 9. evinizde ilerleyecek. İkili ilişkilerde iyimser, pozitif bir ruh halinde olabilir. Gezmek, uzaklaşmak isteyebilirsiniz. Eğitim, ticaret, yurt dışı gibi alanlardan böyle fırsatlar, maddi kazançlar, bu alanlarla ilgili yeni hani tanışmalar, ikili ilişkilerde bir yoğunluk olabilir. Venüs sizin 7. evinizin de yöneticisi. 9. evde de ilerliyor. Burada bir hani evlilikle ilgili gündemler olabilir bu 10 Aralık'a kadar. Evlilikle ilgili konular, işte sözleşmeler, anlaşmalar, bir taşınma konusu, eşle uzun bir seyahate çıkma ya da bir eğitim alma, sosyal medyada ikili ilişkilerin çok artış gösterebilir bu dönem. Ortağınızla bir ticari iş, ticaret yapma ya da bu yaptığınız ticari işte bir takım fırsatlar karşınıza çıkabilir. Kazançlar elde edebilirsiniz gibi bize gündemleri gösteriyor.
Evet, onun haricinde yöneticiye baktığımız zaman, çünkü burada Venüs ikinci evinizin de yöneticisi. Yani bir hani ticari bir konu olup veya işte sosyal medyadan yapacağınız herhangi bir iş olup bir para kazancınız olabilir. Eşinizle veya ortağınızla. Buradan da geldiği için. Diğer taraftan Venüs burada yöneticisi 10 Aralık'a kadar nerede? Tabii ki ilerleyecek Jüpiter'de. 12. evinizde. Bu da sizin daha gizli bazı anlaşmalar yapabileceğinizi de gösteriyor. Yani 12. ev daha kapalı alanlar, daha gizli alanlar. Belki sosyal medyadan yani bir şifa çalışması yapacaksınız. Belki bir ortağınız var veya bir bilinçaltı çalışması olabilir. Ruhsal konularla ilgili bir çalışma olabilir. Gizli ilimlerle ilgili bir çalışma olabilir gibi gündemleri buradan da bazı maddi kazanımlar elde edebilirsiniz bu alandan da. Merkür'ün Jüpiter'le bir üçgen açısı var. Tabi burada şu da olabilir. Yani bir evlilik düşünüyorsanız bu gizli bir evlilik de olabilir. Yani belki belli bir süre hani kimseye söylemeyeceğiniz, söylemek istemediğiniz bir evlilik gündemi de ya da gizli bir ortaklık gündeminiz, gizli bir ticaret, kimsenin bilmesini istemediğiniz bir iş konusu da olabilir. Merkür'ün Jüpiter'le bir üçgen açısı var burada. Yani bu hafta güzel açılar var. Merkür Jüpiter'le daha iyimser, pozitif konuşma, kendinizi güçlü ifade etme, iletişimin çoğalması, iletişimin yoğunlaşması gibi durumlarınız olabilir. Daha iyimser, daha olaylara geniş açıdan bakabilirsiniz. 8. evinizde olduğu için biraz yine bu alanla ilgili bir hani ortaklık anlaşması, bakın hani gizli bir ortaklık, gizli bir evlilik, gizli bir kredi çekme gibi bazı anlaşma ve sözleşmeleriniz olabilir. Tabii yine eğer bir çalışma yapıyorsanız, bir bilinçaltı çalışması varsa burada bir şifalanma süreciniz de olabilir. Yani mesela işte dediniz ki ben parayla sıkıntılarım var. Bir de parayla ilgili bir çalışma da yapabilirsiniz. Bu alanda bir şifalanma, bir yardım, bir destek de görebilirsiniz.
Evet, Perşembe gününe geldiğimiz zaman tabii Merkür burada sizin hani 6. evinizin yöneticisi, 3. evinizin yöneticisi, hani bu işin günlük hayatınızı ilgilendiren veya iş hayatınızı ilgilendiren bir anlaşma, sözleşme olabileceğini de gösteriyor. 17 Kasım Perşembe. Evet, Ay Başak Burcu'na geçiş yapıyor bugün. Yöneticisi Merkür de Yay Burcu'na geçiş yapıyor. Bu yüzden önemli bir başlangıcınız olabilir bugün. Özellikle o Merkür konularla ilgili. Merkür Başak'tayken duygusal anlamda daha çalışma odaklı, olayları, durumları, kişileri biraz daha böyle daha derinlemesine bakma, analiz etme, takıntı yapma, kolay beğenmeme, eleştirel bir ruh halinde olma durumunuz var bugün için. Daha doğrusu Perşembe ve Cuma günleri. Ay sizin 6. evinizde ilerleyecek. Yani bu Perşembe, Cuma daha çok işle ilgili konular veya sağlığınızla ilgili konular veya günlük hayatınızı, günlük rutin hayatınızı, günlük düzeninizi ilgilendiren konularla ilgilenme olasılığınız var. Şimdi burada Merkür'e baktığımız zaman Merkür'de hangi eve giriş yapıyor? 9. evinize giriş yapıyor. Yani burada yine dediğim gibi günlük hayatınızı ilgilendiren, yani bir evlilik konusu, bir boşanma konusu, bunlarla ilgili kararlar alınabilir. Bir adım atılabilir, bir anlaşma, sözleşme imzalanabilir. Veya iş hayatınızda bir ticarete başlama, ya da bir işiniz, ticari bir işiniz vardır. Yeni anlaşmalar, yeni sözleşmeler, yeni işler gelebilir gibi gündemleri gösteriyor Perşembe, Cuma günü. Evet, Merkür Yay burcuna geçiyor. O da ne zamana kadar? 7 Aralık'a kadar Yay burcunda ilerleyecek. İletişimde daha iyimser, daha pozitif, olaylara, kişilere daha geniş açıdan bakabilen bir durumda olabilirsiniz. Seyahat etmek, eğitim almak, eğitim vermek gibi etkiler verebilir Yay burcundayken. Zaten hem Yay burcunda hem 9. evinizde daha çok hani burada uluslararası ilişkiler, yurt dışı konuları, işte eğitim konuları, işte sosyal medyadan bir iş yapmak, ticari konular gibi gündemleriniz, hukuksal konular gibi gündemler olabilir. Şimdi Merkür Yay burcunda zararda olmasından dolayı ve ateş elementi olmasıyla biraz böyle karar alırken çabuk, hızlı kararlar alabilirsiniz. Ön yargılı yaklaşımlarınız olabilir. Bu dönem çok fazla bilgiyi yayma, eğitim alma, eğitim verme gibi gündemler çok yoğun olabilir.
Burada başkalarının gizli bilgileri veya işte dedikodu yapma gibi olumsuz davranışları da getirebilir. Evet, az önce dediğim gibi zaten hani işle ilgili günlük hayatınızı ilgilendiren konularda bazı anlaşma, sözleşmeler gibi durumlar olabileceğini gösteriyor. Evet, yönetici Jüpiter'e bakalım. Yönetici Jüpiter nerede? 12. evde. İşte burada yine bize şunu gösteriyor. Belki siz bilinçaltı konularında bir eğitim verebilirsiniz ya da bir eğitim alabilirsiniz. Yani bu günlük hayatınızı ilgilendiren konularda şifalanma adına böyle bir durum olabilir. Onlarca gizli bir anlaşmanız olabilir. Yani gizli bir ticaret, gizli bir iş, gizli bir evlilik gibi durumlar da olabileceğini yine bize gösteriyor. 18 Kasım Cuma günü. Evet, Cuma günü Ay Uranüs arasında bir üçgen açı var. Bugün kendinizi dinamik, heyecanlı hissedebilirsiniz. Geleceğe yönelik hayalleriniz olabilir. Ay sizin 6. evinizde. Burada işinizle ilgili konularda daha çok hani burada iş konusunu gösteriyor. Bir para konusu var veya belki hani günlük hayatınızı ilgilendiren konularda böyle ani gelişmeler olabilir. Çok sürpriz gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Bir anda beklemediğiniz bir para kazancı, bir anda beklemediğiniz bir iş durumu, iş teklifi. Beklemediğiniz bir kazanç, gelir, para kazancının olabileceğini, işinizle ilgili olumlu gelişmelerin olabileceğini daha doğrusu gösteriyor. Evet, size para getirecek mesela anlaşmalar gibi durumlar olabilir. Şimdi burada çünkü Merkür de nerede? Yöneticisi, ayın yöneticisi 9. evinizde ve genelde de Venüs'te de kavuşum halinde ilerliyor. Güneşin Plüto ile bir 60'lık açısı var. Burada da kendinizi daha mutlu, keyifli, huzurlu hissedebilirsiniz. Özgüveninizde bir yükselme olabilir. E, Özellikle burada beklediğiniz, düşündüğünüz işte krediler, bankalar, evlilik, ortaklık gibi konular, plan projeleriniz varsa bunlarla ilgili eğer siz bir şeyler yaparsanız bugün, bir adım atarsanız burada olumlu gelişmeler olabilir. Kendinizi çok daha güçlenmiş hissedebilirsiniz. Daha mutlu, mutluluk veren bir enerji aslında. 8. eviniz zaten Plüto'da 10. evinizde. Yani burada hani kariyerinizi, toplumsal statünüzü ilgilendiren bir konuda çok mutlu, keyifli olabileceğinizi, kendinizi daha iyi hissedebileceğinizi gösteriyor. Tabii sağlığınızla ilgili bir sorun varsa bununla da ilgili bir şifalanma olabilir. Güneş sizin zaten göstergeniz, yani daha doğrusu yücelim yöneticiniz. Burada 5. evinizin de göstergesi olduğu için kendinizi daha iyi, daha güçlü hissedebileceğinizi gösteriyor. Cumartesi günü, evet, Cumartesi Ay Terazi burcuna geçiş yapıyor. Duygusal anlamda ikili ilişkiler içinde olmak, daha uyumlu, daha dengeli bir ruh halinde olabilirsiniz. Daha böyle hava elementi olduğu için terazi, daha zihinsel konulara yönelebilirsiniz. Burada Ay hem Terazi burcunda hem de sizin 7. evinizde ilerleyecek cumartesi pazar günü. Yöneticisine baktığımız zaman yöneticisinin de 9. evde ilerlediğini görüyoruz. Burada aslında gündeminizin daha çok bakın evlilikle ilgili konularınız olacağını, bir anlaşma veya ortaklıkla ilgili bir takım çalışmalarınız, anlaşmalarınız, bir ticari konu olabilir veya işte mesela eşinizle bir yurt dışı seyahati olabilir gibi. Hukuksal konular, bir taşınma konusu veya işte ortağınızla yurt dışı bağlantılı bir işiniz olabilir gibi gündemlerinizin daha çok iki gün bunlar olacağını gösteriyor. Mars-Neptün arasında bir kare açı var. Üçüncü evinizde 12. ev arasında. Burada eylemlerde belirsizlik, eyleme geçmekte zorlanma, ne yöne gideceğinizi bilememe, nasıl hareket edeceğini bilememe, yön tayin etmekte zorlanma. İşte Mars ikizlerde olduğu için zihinsel dağınıklık, karar almakta zorlanma gibi durumları gösteriyor. Özellikle sizin de 3. evinizde olduğu için Mars, size tavsiyem yani özellikle trafikte çok dikkat edin. Yani Mars'ın hem retro olması hem Neptün'den aldığı açıyla bugün çok büyük bir dalgınlık ve yanlış hareket etme olasılığınız çok yüksek. Konuşmalarınıza, aldığınız kararlara ve trafikteki iletişiminize dikkat etmeniz gereken bir gün.
Tabii burada Mars'a baktığımız zaman Mars yine bize nereyi veriyor? 8. ev konularını gösteriyor bize. Zaten hani Güney Ay düğümü sizin 8. evde ilerliyor. Bu borçlarla, vergilerle ilgili ortaklık konuları çok bunaldığınız bir süreç yaşıyorsunuz. Mars yöneticisi de şu anda 3. evde. Yani bir karar alma. İşte bu az önce bahsettiğim konularda. Bir karar alma durumu. İşte borçlar, ödemeler, krediler, ortaklık, evlilik. Ancak burada bir hani kararsızlık, bir türlü kafanızı toparlayamama, nasıl hareket edeceğinizi, ne yöne gideceğinizi bir türlü toparlayamama gibi bir duygu durumunda olabilirsiniz bugün için. Venüs'ün Merkür'le kavuşumu var. 9. evinizde yine bugün. İkili ilişkilerde iletişiminiz yoğunlaşabilir. Çok fazla bilgi alışverişi, mesajlaşma, konuşma, yazışma gibi durumlar olabilir. Yay burcunda olduğu için iletişim daha büyüyebilir, bilgi alışverişi çoğalabilir. Burada tabii hani maddi anlaşmalar da olabileceğini gösteriyor. Çünkü Venüs'e baktığımız zaman 7. evinizden geliyor. Ve 2. evinizden gelen bir Venüs var. Merkür 6. evinizden ve 3. evinizden gelen bir Merkür var. Hani bir evlilik, ortaklık konusu veya bir ortağınızla ticaret yapma, hani bununla ilgili anlaşmalar ve bir para konusunun gündemde olacağını gösteriyor. Bununla ilgili bir hani trafiğiniz yoğunlaşabilir bu konularla ilgili. Kararlar, anlaşmalar, sözleşmeler gibi durumlar olabilir. Evet, yöneticileri de zaten Jüpiter burada 12. evinizde ilerliyor. Daha doğrusu retro geriye gidiyor. Hani bu işin içinde dediğim gibi hani biraz gizli konular, gizli kapaklı işler olabilir bu yapılan işlerin içinde. Evet, 20 Kasım Pazar günü. Evet, Güneş Jüpiter arasında bir üçgen açı var. Kendinizi daha mutlu, keyifli, iyimser hissedebilirsiniz. Yaşam enerjiniz, umutlarınız yükselebilir. Sağlığınızla ilgili olumlu gelişmeler, maddi gelişmeler, kazançlar elde edebilirsiniz.
Burada özellikle de hani gizli yaptığınız bir iş varsa zaten hani Jüpiter 9. evinizden geliyor. Hani gizli bir sözleşme, gizli bir seyahat veya işte sosyal medyadan yaptığınız bir belki ruhsal çalışmalar, şifalanma çalışmaları, bilinçaltı çalışmaları gibi durumlar olabilir. İşte bunlar sizin özellikle destek verebilir. Yani sizin kendinizi daha iyi, daha mutlu hissedebilirsiniz bu çalışmalar vasıtasıyla ve bu sizin hangi alanınıza yansıyacaktır? O evlilik, ortaklık konularınıza yansıyabilir. İşte parayla ilgili bugüne kadar zaten hani bankalar, kredilerle çok ciddi sorunlar yaşadınız ya da sağlığınızla ilgili. Bunlarla ilgili bir şifalanma, rahatlama, daha olumlu gelişmelerin meydana gelmesi, geçmiş konuların artık böyle bir tamamlanma ya da temizlenmeye başlanması. Çünkü burada hani Jüpiter'de böyle geçmiş konuları da getiriyor retro. Geçmişte yaptığınız bir takım çalışmalar bugün karşınıza çıkabilir ve sizin bu alanda rahatlamanızı sağlayabilir. İşte krediler, ödemeler, sağlık gibi konularda. Veya dediğim gibi bir beşinci evinizin yöneticisi olduğu için Güneş, bir evlilik konunuz olabilir. Sizin de yöneticiniz, yani burada önemli bir, daha doğrusu yücelim yöneticiniz. Evlilik, ortaklık, severek yaptığınız bir işle ilgili ortak kazançlar gibi konuları gösteriyor. Çocuğunuzla ilgili de tabii ki burada hani olumlu gelişmeler olabilir. Evet, güzel, genel olarak bu hafta güzel enerjiler, güzel açılar var. Bu haftanın enerjilerini de değerlendirebilirsiniz işinizde, sağlığınızda, günlük hayatınızda. Bu haftalık bu kadar. Sağlıklı, huzurlu bir haftanız olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarımda görüşmek üzere.